Merhaba Güneyim Tarot takipçileri. Bugün size soru cevap açılımı yapmak istiyorum. Sorunuzu sorun. dört kart açılımı yapacağım. Birinci kartımız, ikinci kartımız. Arkadaşlar içinizden sorunuzu tutun. Ben size cevaplayacağım. Dördüncü kartımız. Evet, açıyorum şimdi sizlere cevaplarınızı. Benim ve bütünün en yüksek hayrına olsun. Birinci kart evet. İkinci kart kesin. Üçüncü kart zaman veriyor. Dördüncü kartta yakında netleşeceğini söylüyor. Arkadaşlar bunlar tuttuğunuz e, kartlar kaç numaraysa e, sorunuzun cevabı kesinlikle birebir. Ben bunun garantisini veriyorum size. Bunlar çünkü mucize kartlar. E, sizden ricam beğenin. E, kanalıma abone olun. Beni takip edin. Ben de size teşekkür ediyorum.